Bugün haykırdım. Korkmadan, titremeden, suallerin ardı kesilmeden. İçimdeki çocuk bu cesareti nereden buldu dedim ve sustum. Aslında söylenecek milyarlarca birikmiş, kül yığınından aciz bir bedenim var. Bu beden susuşlara hep yeminler dizdi. Gözyaşlarının ardına serçenin mağrur hüznünü sakladı. İlelebet sonsuz karanlığı sığınak bilip, ışığın girmediği küf kokan izbeye tamah etti. Bir ıslaklık vardı, bir türlü ıskalayamadığı, küçük, narin bir yıldızın hatırına silemediği ıslaklık. Devre alemlere kafa tutan zorba misali, sabrın sükunetine gebeydi. Kasıldıkça bağrındaki birikinti çığ gibi eziyordu yüreğindeki sessizliği. Ona, yıkıntısına inat, keder avını yakalar gibi ardın sıra peşini bırakmıyordu. Bir yol, bir yol, karanlığın en ıssız sonunun hakimiyetine kendini hapsetmiş bir yol. Ardından bir boşluğa takılıverdi gözlerim. Biz öyle kopmuşuz ki birbirimizden habersizce. Sustum, sustum. Dermanım, yüreğimin katili, ben kaybolan yıllarım.